Dünya öyle bir bozuk dünya oldu ki, öyle bir zaman dilimine girdik ki ne doğru ne yanlış hepten karıştı. Yıllardır hizmet ettiğimiz evlat, çocuk dediğimiz ve elimizde büyüttüğümüz değerlerin bir bir kaybolduğunu, bir kar gibi eridiğini maalesef gördük. Sadece ben mi? Benim gibi yüzlerce insanlar, yüzlerce değerler de birlikte eridi gitti. Bu zaman dilimi yirmi birinci yüzyıl atom çağı, mükemmel bir zaman dilimi. Evet, güzel, her şeyi kabul ediyoruz. Fakat bilinmeli ki bizler doğumuzdan ölümümüze kadar büyüklerimizin bize öğrettikleri en güzel şey sevgi ve saygı yolu olduğunu ve böylelikle işte elli yıl önce de tanıştığımız sporlarla da pekiştirdiğimiz bu güzel yolda yürüme azminde Allah'ımıza hamdü şükürler olsun bu yaşlara geldik. Hep şöyle dönüyorum, arkama bakıyorum da diyorum ki acaba nerede yanlışlık yaptık? Bence yanlışlık bizlerde değil. Yanlışlık emek verilen, sırtı sıvazlanan ve bir yere gelmesi için mücadele verdiğimiz değerler üzerinde aslında durmak lazım ki bu değerler öyle bir zaman diliminde vefasızlığın doruğuna çıktılar ve bizleri bir tarafa attılar. Söyledikleri, yıllardan beri duyduğumuz şey şu. Evet, bunlar zamanı geldi geçti. Artık onların dönemi kapandı. İyi de bizim dönemimiz kapandı da kimlerin dönemi açıldı? Karatedo spor dalında yüzyıllardır bilinen tecrübeli antrenörlerden ve ileri derecede dan derecesi üst dereceye gelmiş hocaları yurt dışında bunu gördük. Tepsi üstünde taşırlar. Peki bizi kendi ülkemizde değerlerin, insanlıkların mükemmel olduğu bir ülkede ve güzel Türkiye'mizde neden insanların zihniyetinde biz ölü olarak gözüküyoruz? Ben bunu anlamış değilim. Ben bugüne kadar, bu yaşıma kadar elli yılı aşmış bir sporcu olarak hiç kimseye bile bile hata yaptığımı hiç bilmiyorum. Eğer böyle bir şeyim varsa da insanlar bana söylesinler, çok mutlu olurum. Yani kendimi eleştiririm. Bir başkasının da beni eleştirmesinden hiç rahatsızlık duymam. Neden? Ben İsmet Turna olarak hiçbir zaman egom olmamıştır. Ve olan insanlara da karşı oldum. Elimi masaya çok vurdum. Yanlışlıkları hep ortaya getirdim. Ne oldu? Her taşın altından bizim çıktığımızı söylediler. İyi de taşın altından çıkmayalım da mağaranın içine girip de kendimizi yok mu edelim? İşte değerli kardeşlerim, bizler bu yolda yürüdüğümüz zaman dürüst, kardeşlik dostları ve mükemmel yolda, yani doğu prensipler içerisinde büyüyen bir insan olarak ben bir kere daha herkesin sirkelenmesini, bir kere daha elini şöyle suratına vurup hafiften bir tokat vurmasını ve uyanmasını istiyorum. İstiyorum ki bundan sonra gelen nesillere de hepimiz örnek olalım. Sevgi ve saygılarımla İsmet Turna.